Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Yavuz mesajında on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'da başlayan Kurtuluş Hareketi'nin, Cumhuriyet'in başlangıcı ve ülkenin muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmasının ilk adımı olduğunu belirtti. Samsun'da yüz dört yıl önce başlatılan milli mücadelenin büyük zorluk ve fedakarlıkların yanında milletin topyekün seferberliği sayesinde zaferle sonuçlandırıldığını vurgulayan Yavuz, vatan topraklarına göz dikenlere karşı engin vatan sevgisiyle topyekün bir şekilde harekete geçen aziz Türk milletinin kahramanlık ve destansı bir cesaretle vatan toprağında bir gün bile esir kalmayacağını tüm dünyaya haykırdığını bildirdi. Gençlere seslenen Yavuz mesajında şunları kaydetti. Bizler de gençlerimizin gelecekte sorumluluk üstlenebilecek şekilde nitelikli, bilgili ve ideal sahibi insanlar olarak yetişmesi için elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle bağımsızlık mücadelemizin yüz dördüncü yıl dönümünde başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve eşsiz komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatan için canını feda eden aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi rahmetle anıyor. Sevgili gençlerimizin, Kocaeli hemşerilerimizin ve aziz milletimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum ifadelerini kullandı.